Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Biliyorsunuz bugünlerde kırmızı et fiyatlarında bir hareketlilik söz konusu. Özellikle erkek dana fiyatları karkas seksen lira ile seksen beş doksan lira arasında değişiyor. Bazı yetiştiricilerimiz beni telefonla arayarak Eşref abi bazıları seksen liraya kesiyor, bazısı seksen beşe, bazısı doksana kesiyor. Yani seksen lira ile doksan lira arasında ciddi bir rakam farkı var. Neden bölgesi, bölgeler arası bu tek bu şekilde farklılıklar oluşuyor diye bana soru soru soruyorlar, soru yöneltiyorlar. Arkadaşlar, mezbahaların kesim şekline göre fiyatları birbirleriyle farklılık gösteriyor. Yani yağlı kesimler, yağsız kesimler. Yağlı kesim dediği zaman yüzde kaç fire kesintisi olacak? Sıcak tartım firesi kesilecek mi? Hayvanlar kesim yerine götürülüp ne kadar bekletilecek? Hayvanlar aç karnına orada bekleyecekler mi? Tok karnına mı bekleyecekler? Bütün bunların detaylı bir şekilde bilinmesi gerekiyor. Yani nihai kilograma etki eden birçok unsur var. Müstahsil kesintisi var mı yok mu? Sıcak tartım firesi var mı yok mu? Yağlı kesim mi yağsız kesim mi? Yağlı kesim ne demek? Yağsız kesim ne demek? Ciğer perdesi alınacak mı? Böbrek yatağı alınacak mı? Kavram yağı alınacak mı? Kuyruk sokumu ne kadar temizlenecek? Boğazının altı ne kadar temizlenecek? Hayvanın sırtındaki yağlar ne kadar kazınacak? Bütün bunlar fiyata etki eden unsurlar. Sonra hayvanın sakatat değeri. Yani bazı ırk hayvanlar var ki bu hayvanların karkasının üzerinde bulunan kıymetli etlerin oranları yüksek. Dolayısıyla kıymetli et oranı yüksek olan hayvanların e, sizden satın alınma fiyatları da buna göre yüksek oluyor. Yani bir şarole, limuzin gibi bir hayvanın fiyatı normal hayvan seksen beş liraysa şarole, limuzin gibi bir hayvanı bir adam doksan liraya ben alıyorum derse, beş lira fazla para veriyorsa bilin ki kemik firesi düşük olduğu için ve üzerindeki katma değerli et oranı yüksek olduğu için size o beş lira fazla parayı veriyor demektir. Eğer bir mezbaha durduk yerde sizden size beş lira fazla veriyorsa, müşteriyi kendi tarafına doğru çekmeye çalışıyorsa bilin ki orada sizin hayvanınızın bir miktar kazınması söz konusu demektir. Firedir, müstahsil kesintisidir, hayvanınızın gereğinden fazla kazınmasıdır. Buna benzer yöntemlerle o aradaki beş lirayı sizden bir şekilde çıkarırlar. Dolayısıyla hayvanımı arpayla besledim, küspeyle besledim, kepekle besledim, yok yoncayla besledim, randımanı yüksek olur falan filan diyoruz ya. Aslında randımanı etki eden, randımana etki eden faktörlerin bir kısmı hayvanın beslenmesiyle alakalı olsa da bir kısmı da hayvanın yaşı, ırkı ve cinsiyetiyle alakalı. Kesildiği dönemle alakalı. Yazın kesilen hayvanla kışın kesilen hayvan arasında bile randıman farkı çıkar arkadaşlar. Ama çok önemli bir faktör var ki randımanı o belirliyor. İşte bu bıçak. Arkadaşlar bu bıçak kimin elindeyse randımanı o belirliyor. Yani siz başka bir mezbanede bir erkek hayvanı kestirdiğinizde yüzde elli yedi randıman alıyorsanız Hayvanınızı fazladan tırtıkladığını düşündüğünüz bir mezbahada yüzde elli üç elli iki randıman alabilirsiniz. Bu aradaki randıman farkı da işte o karkasın satın alma esnasındaki fiyat farkını oluşturmaktadır. Dolayısıyla kendi kendimizi kandırmaya gerek yok. Yani bir hayvanı bir mezbahanede kestirirsiniz, dört yüz kilo karkas seksen liradan, e, satarsınız. Başka bir mezbahanede seksen beş liradan satarsınız ama hayvanınız dört yüz kilo karkas gelmez. üç yüz seksen gelir, üç yüz doksan gelir, beş kilo, on kilo, on beş kilo, hatta yirmi kiloya kadar hayvanınızın üzerinden size ait olan malzemelerin alındığını görürsünüz arkadaşlar. Dolayısıyla bir mezbaha ile diğer mezbaha arasındaki fiyat farkının oluşumuna sebep olan şey neymiş? Kesim şekliymiş arkadaşlar. İkincisi ödeme şekli. Arkadaşlar bir peşin para var, bir ön ödemeli sistem var. Bir tanesinde abi kes haftaya verelim var, kes on beş gün sonra verelim var, açık hesap. Efendim ben sana bir aylık çekle veririm, iki aylık çekle veririm, senetle veririm, vadeli veririm gibi seçenekler ve buna benzer satışlardan oluşan satış fiyatları da peşin fiyatlarla asla kıyas edilmez. İki şey birbiriyle kıyas edilecekse birbiriyle aynı olan şeyler birbirleriyle kıyas edilir. Yani kesim şekli bakımından birbiriyle aynı standartları taşıyan, ödeme şekli bakımından birbiriyle aynı standartları taşıyan iki mezbahayı birbiriyle ancak kıyas edebilirsiniz. Bir mezbahanın nasıl bir kesim şekline sahip olduğunu öğrenmek için de karşınızdakinin söylediklerinden ziyade siz ne görüyorsunuz ona bakmanız lazım. üç kamyon, dört kamyon, beş kamyon mal kestireceksiniz. Hepsini aynı mezbahaya aynı anda yığılmayın. Öncelikle bu mezbahanede daha önce kesim yapmış arkadaşlarınız varsa onlarla görüşün. Canlı kilo yedi yüz kiloluk bir simental hayvan kaç kilo geldi? Veya siz iki tane, üç tane, beş tane hayvanı adama kestirin ve alacağınız randımana bir bakın. Sizi tatmin ediyor mu? Fiyatları bir kıyaslayın. Sizi tatmin ediyorsa hayvanınızın devamını götürün. Ben öyle bölük pürçük götüremem. Ben götürdüğüm zaman bir kamyon götürmem lazım diyorsanız üç kamyon, dört kamyon malı getirip de bir adamın üzerine yığılmaya gerek yok. Hem de bu işin ciddi anlamda riski var. Bugün bir kamyon hayvan demek on altı tane hayvan demek arkadaşlar. on altı tane hayvan da beş yüz bin liranın üzerinde bir para topluyor. Yani bunu riske edemezsiniz. Dolayısıyla alışverişlerinizi peşin yapmanızı tavsiye ediyorum. Peşin. Ya üç lira beş lira fazla veriyor. Ben de bu adama güveniyorum. Zaten herkes veriyor. E, bu kadar adam yanılmış olamaz falan diyerek düşünmeyin. Öyle bir günü yaşamıyoruz arkadaşlar. Her şeyin peşin para satıldığı bir günü yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim de peşin fiyatına alışveriş yapmamız gerekiyor. Faturalı yapmamız gerekiyor işlerimizi. Eğer fatura kesmez iseniz yarın paranın tahsilatı mümkün olmadığı durumda hak iddia edemezsiniz arkadaşlar.
Efendim, e, mezbahalar içerisindeki en merhametli olanı tercih edeceksiniz. Sizin, size nakit parayı trink ödeyen adamı tercih edeceksiniz. İnek kesimiyle dana kesimini birbiriyle kıyaslamayacaksınız. İneğin kemik firesi yüksektir, dananın kemik firesi düşüktür. Danalar yaşlandıkça yağlanırlar. Yağlandıkça fiyatları yine düşer. Yani dananın en çok para ettiği karkas kilogram ortalamasını bulmak zorundasınız. Elinizde bir tosun var, beş yüz kilo karkas geliyor, altı yüz kilo karkas geliyor. Bunu satmakta zorlanabilirsiniz. Piyasanın altında e, ancak satabilirsiniz. Böylesi durumlar normal durumlardır. Bugünün şartlarında e, üç yüz kilo ile dört yüz kilo karkas gelen hayvanların fiyatları birbirleriyle ancak kıyaslanabilir. Ee, inek kesimlerinde de ineğin duble inek olup olmadığı, kemik torbası olup olmadığı çok önemlidir. Abi inek kestik, bizimkini ucuza aldılar. Kaç kilo karkas ortalaması? iki yüz yirmi. Ne? Kemik torbası. Arkadaşlar, birinci sınıf bir Holstein üç yüz elli kilo karkas gelmeli. Birinci sınıf bir simental inek, e, üç yüz seksen kilo dört yüz kilo karkas gelmeli. Eğer siz iki yüz iki yüz elli kilo karkasla Holstein kesiyorsanız kemik kesiyorsunuz demektir. Mezbahacının da size normal fiyatların biraz altında fiyat teklif etmesi gayet normaldir. Yani bir hayvan düşünün, bir karkas düşünün. yüzde yirmi beşi de kemik olabilir. yüzde on ikisi, on üçü de kemik olabilir. İkisi arasında ciddi bir, e, karlılık farkı var. Bunu sizden muhakkak suretle kesecek demektir. Dolayısıyla etli hayvanlar, gevşek beslenmiş hayvanlar, hayvanların ne yediği, pancar küspesi yemiş eti gevşek olur, kepek yemiş eti gevşek olur, yonca yemiş, arpa ezmesi yemiş eti sıkı olur, mısır yemiş eti sıkı olur. E bunu, bu hayvanlarla diğer hayvanlar arasında randıman farkı olur. Ama unutmayın ki hep söylediğim bir şey var. Ee, bıçak kimin elindeyse kuralı o koyuyor abi. Hayvanı buradan da kesebilir, az aşağıdan da kesebilir, boyuna da kesebilir, enine de kesebilir. Keşke keşke ülkemizde canlı kilogram usulü satış yaygınlaşmış olsa da bu suistimaller ortadan kalksa maalesef. Evet, bu detayı bu videoyla birlikte de açıklamış oldum. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Alalım, satalım, piyasaya hareket katalım. Allah'a emanet olun.